Gel. Sağ ol Azime.
Rica ederim.
Basamağa dikkat et.
Gel canım. Muzaffer Bey, doktor bey ne dedi acaba?
Önemli bir şey yokmuş neyse ki. Ama bu gece uyuması yasak. Sen bize aparatif bir şeyler hazırla, biz bu gece sabahçıyız.
Siz zahmet etmeseydiniz Muzaffer Bey, biz ilgilenirdik.
Tamam, ben başındayım işte. Uykum yok zaten.
Muzaffer Bey, ben gerçekten iyiyim. Yani eve gitsem daha iyi olurdu.
Tek başına ne yapacaksın evde? İtiraz kabul etmiyorum. Doktor ne dedi duydun. Siz Nefise Hanım'la ilgilenin, ben şimdi geliyorum.
Tabii efendim.
Tamam abla, tamam, giderim ben kendim.
Gidersin tabii. Zaten çok iyi gidiyorsun. Maşallah. Aldın Karun gibi adamı avucunun içine. Oo. Emel, kız sen bize bir şeyler getir aparatif, tamam mı? Meyve suyu falan da getir hadi.
Abla, sen ne yaptın? Gidip baktın mı çocuklara, nasıllar?
Kızım baktım gittim, merak etme ya. Allah Allah, iyiler. Ben ilgileniyorum onlarla. Zaten şimdi uyumuştur hepsi. Aa, aç değiller, açık değiller. Ya sen bunları düşünme. Sen çocuklarının geleceğini düşün.
Ne yapayım abla, hiçbir şey düşünemiyorum. Burnumda tütüyorlar. Biz onlardan hiç böyle ayrı kalmadık ki. Bak hazır Muzaffer Bey de yokken ben bir seslerini duysam ya.
Oh, duy sesini.
Zeynep, kızım iyi misiniz?
İyiyiz annem. Asıl sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim yavrum, ben de iyiyim. Halanız da yiyecek bir şeyler getirmiş. Yediniz değil mi?
Yedik anneciğim, merak etme.
Annemle konuşacağım ben.
Sıranı bekle bızdık. Önce ablam konuşsun.
Anne, çok yoruluyormuşsun. Halam birazcık bahsetti. Yani o kadar insanın hizmeti, temizliği, bulaşığı falan çoktur şimdi.
Yok, yok yavrum, ben o kadar yorulmuyorum. Biz sonra bunları konuşuruz seninle, tamam mı?
Keşke bize söyleseydin. Biz sana yardıma gelirdik. Sen şimdi zaten o kadar uzun süre ayakta durunca belin falan ağrır. Emre gelmiş senin yanına bugün ama görememiş seni. Galiba dışarıdaymışsın.
Anne, annemle konuşacağım ben anne.
Anne, Aysun seni istiyor. Veriyorum şimdi.
Alo?
Kızım, yavrum.
Anne, ne zaman geleceksin?
Geleceğim bir tanem, geleceğim anneciğim. İşim bitince geleceğim ben. Sen prensesle oyna tamam mı ben gelene kadar? Sakın ablanları da üzme olur mu?
Ay senin prensesine be.
Prenses ezildi anne. Eşyaları taşı.
Sakın. Ne oldu? Ne oldu prensese?
Düştü. İyileşecek ama. Anne, bu gece rüyama gelir misin?
Gelirim bir tanem. Gelirim, gelirim annem.
Kız nereye gidiyor?
Ben hemen uyuyayım da gel.
Azime!
Ver şunu ver. Dur şuraya.
Hadi bakalım, galiba artık uyuma vakti. Hoppa.